Adam benim sayemde ustalık yiyor lan, ben olmasam onu da göremezdi. Lan ben onunla oynamaya başladığımda elmas da amına koyayım. Adam benim sayemde ustalık yiyordu. Hmm. Bu maç sikecek.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Şunu tutarsan kestik. Tamam bekle. Bekle. Bak şuradan canı alayım mı oynarız. Kindred'a Kindred'da oynadın mı? Oyna Kindred'da.
Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Syndra benim kuleyi Syndra benim lane'i delik deşik etti bu arada.
Üst kule saldırı altında.
Adam, adam bana yedi yüz gold fark attı ama. Manası yok, manası yok, gel. Bariyer bastı. Bir daha Q, bir daha Q.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Hadi onu da onu da geçtim. Senin red'e kaldı biliyor musun? Biz atamadım. Senin red'e, red'e kaldı. <laughs>
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Ben, ben toparladım abi.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Gideyim Syndra'yı da bir getirsin. Yok bu zaten kaçacak ya. S M S her şey var. E Q'yu boşaltırsa ya da gel gel. Aman koyayım hasara bak. Çok saçma bir karakter ya vallahi. Sen ultini atmış mıydın lan? Ben de sanıyorum ki ultim var. Evet. Ya Kindred'ın ultisi, ulti skillini çektiğinde hiçbir şey göremedim ki.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Buraya kadar.
Ama Soraka ama Soraka kanki.
Seriye bağladın.
Sıçtı batırdı Soraka.
Orta kule saldırı altında.
Amına koyayım. Yarın gidin bir tane YouTube kanalı açayım da öylesine sikim sonraki video atayım. Amına koyayım, oyunu en iyi oynadığım dönem gitti.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Gidip açmadım, şimdi açıyorum. <laughs> Geliyorum, on saniye ultim var. Kindred öldü kanki. Aa. Dümenden. Dümenden.
Rakip katledildi.
Siktir git.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Amına olur seni. Seni görmedim mi seni? Sıkıntı yok ya. Bir şeyde kim çalacak onu? Kindred direkt alamet oynamıştır.
Takımın ejderi katletti.
Bence direkt, direkt hali hazırda alamet oynamıştır.
Takımından biri katledildi.
Tamam bekle o zaman. Şuraya yetim öyle gel. Onun ultisi yoktu. Bekle. Şeyi alayım, canı alayım. Pyke tabanı oynadı. Bura kalabalık. Burayı salsak mı? Sen kendini gösterme de.
Üst kule saldırı altında. Seriye bağladı.
Hani ulti at, ult, kestim.
Buraya kadar.
Kindred'i kestim ama hani şeyin ultisini yedim.
Takımın büyülü grubu katletti.
Şunu-
Geliyorum.
Ben yokum. Ben yokum. Sonra kalır, ben yokum.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Hmm, koyayım. Bizim eş domaldıkça bu. Bence aşağı direkt kuleye alak. Çünkü varus yoksa yukarıdan alacak kuleyi.
Büyülü grup ejder koridorunda çağrıldı.
Üst kule
Saldırı altında.
Ulti bas, ulti daha ulti basmadan kestim kendimi.
Kule yerle bir oldu.
Tamam. Ee, tamam ben Pyke oynadım. Sen oyna. E'sine soktum ya. Çek at. Gel çok iyisin.
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Amına koyayım, Lissandra ultiyi tek bana mı atıyor?
Rakip seriye bağladı.
Ben atamıyorum ki abi ya.
Son nefesini verdi. Buraya kadar.
Adam durmadan ultiyi bana sallıyor.
Buraya kadar. Geliyorum.
Benim haricimde daha kimse ulti atmadı adam ya. Ben anlamadım ki. Bizim eş bir beş bir dört haliyle gidiyor fight fightlıyor ama.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ben de geliyorum götünü topluyorum.
İkide iki. Rakip katledildi.
Bu eşi aynı bizim Tol Tolcar'a benzetiyorum amına koyayım.
Kule yıkıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Geldim onun şeyini alayım ya.
Bir rakibi katlettin.
Ha, oraya ne kadar oynayabilirim?
Kule yıkıldı.
Şu bak. Ee,
Rakip katledildi.
yani. Ben E'sini dojluyorum da. Yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Dojlayabildiğim kadar. E'sin Q'sunu dojluyorum, E atıyor. E'sini dojluyorum, Q atıyor.
Rakip aman vermiyor. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Senin ultin yoksa öldü.
Seriye bağladı.
Ha, bir tık geri gel.
İkide iki. Aman vermiyor.
At ultini at. At. Beni görüyorsun ya at. Aa atmadı lan. <laughs> Öldüm sandım ama. Dönersen oynarım.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hiç sıkıntı yok. O, onun şartlarını almaya sağlık.
Buraya kadar.
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. <laughs> Adam anladı ben aç gözlüğünü. <laughs> Karşı takımın komple on beş kilo var, benim on üç kilom var sadece.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
Bence fark etmez.
Seriye bağladı. Katliam. Takımın ejderi katletti.
Aman oğlum sonra bir W'ye full can fullledim ben ha. Hı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sonra çıkalım canım. Zor yeter. Bizim, bizim eş yine mi domaltıyor ben anlamadım ya. <laughs> Bir yedi oynuyor, iki yedi oynuyor abi. Bebek ha, göründü şu an. Eşin ulti arama gidiyor herhalde. Dur bizim evin camını kapatsın da bizim eve girmesin. Vallahi. He, ben ben bu aşağı doğru oynadım ya. Nasılsa doğru gidelim.
Barona saldır.
Adam free'den stack kasıyor ama.
Barona saldır.
Aslında adam deli gibi farm biriktirmiş. İkimiz alırız ya baronu.
Seriye bağladı.
Takımından biri katledildi.
Gel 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 barona gidelim.
İkide iki. Rakip ikiledi. Aman vermiyor.
Hmm.
Takımından biri katledildi.
Ben de bayağı vuruyorum ya.
Buraya kadar.
Hı, bak bak şimdi.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
<laughs> Ama skill'ler olmadığı zaman da bir boka yaramıyor işte.
Başla. Aman vermiyor.
Nasılsa tek attım erittim ama.
Kule yıkıldı.
<laughs> Ama sonra sonra da çok acayip fulluyor ya. Lan karşıda bir Nasus var. Onun dışında bir şey yok ya. İnsan direkt, insan direkt tankliyorum ama.
Tehlike. Durdurulamıyor.
Ama bundan kaçamıyor işte. Sıçrası güzel. E beni tutun kanki. E şunlara bir girsene Allah için. Şunun ultisi bittikten sonra girsene.
Ezip geçiyor.
Bak şu
Mükemmel. Dörtte dört. Son nefesini verdin.
beşte o penta olması lazımdı. O liste şeyi önceden kesmeseydim de.
Mükemmel. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakibin başka ne şansı kaldı ki?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakip.
Zafer.
<laughs> Rakip soytarı ya. Bana niye bu kadar az puan veriyor? altmış yedi puan veriyor ya. Reis yani ustalığa da çıktık. Niye böyle bu kadar az puan vermeye başladı bu? Hadi tamam lig düşük de eyvallah. Şimdi ne oldu?